Bilimle Eğlence kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilim ve teknik kitabını inceliyoruz. Başlıklarımız küresel ısınma, yerli solunum cihazı ve sentez ilacı, biyokütle enerjisi çevre dostu mu, kim bıkar altın orandan ve tarihteki en ölümcül virüsler. Posterimiz var. Ücretsiz olarak küresel ısınmayla ilgili bir poster vermişler. Arkasını çevirdiğimizde görebilirsiniz. Ben videoda kolaylık olsun diye arka tarafını önceden yırtmıştım zaten. Bu şekilde hemen açalım. Böyle. Bilim Teknik Dergisi'nin güzel bir dergisi. Ben dergiyi incelemeden önce şu şekilde sizlere ilk önce bu posteri göstermek istiyorum. Gerçekten çok ilgimi çeken bir poster oldu bu. Şu şekilde açıyorum yıpratmadan. Bayağı büyük bir poster. Şu şekilde boyunu göstereyim sizlere de. Böyle bir poster, kocaman, kameraya sığdıramadım gördüğünüz gibi. Göstergeleri vermiş. Daha sonra küremiz ısınıyor. Küresel ısınmayla mücadelede yapılabilecekler. Bu şekilde. Posterimiz de bu şekilde arkadaşlar. Posterimizi hemen kaldırıyorum. Ve dergimize geçelim. Şimdi dergimizin ilk sayfasını açtığımızda açamadık. Açıyoruz. Evet. Burada bir profesörün sizlere verdiği bilgileri görüyorsunuz. Daha sonra içindekiler kısmı çıkıyor karşımıza. Ve burada başlıyor artık. İşte bilim tekniğe posta gönderen arkadaşlarımız var. Evet, burada dünya ısındıkça tropikal siklonlar şiddetleniyor. Bu şekilde bir sayfa çıkıyor önümüze. Tropikal ısınma, küresel ısınma, böyle pandemi kaynaklı eve kapanma uygulamaları karbon 2 salımını azalttı diyor. Yani karbondioksit salımını azalttı diyor. Burada nötron yıldızları, fare beyni, bu şekilde Hubble'dan, yani dünyanın en büyük uzay teleskobundan erken evrene ilişkin bir keşif adlı, sosyal izolasyon ile aç kalmak aynı kefede mi? Koronavirüse karşı üretilen yerli sentez ilaçlar, TÜBİTAK'ın ürettikleri. Bu şekilde bir sürü bilgi var. Daha sonra burada tarihten günümüze en ölümcül virüsleri tanıtmış birkaç sayfa şeklinde.
Burada bir sürü bilgiyi görebiliyoruz. Şurada böyle kocaman kim bıkar altın orandan diye, altın oranı hepimiz biliyoruzdur umarım. Burada altın orandan bahsediyor. Kim buldu, nasıl bulundu. Burada SpaceX astronotları Uluslararası Uzay İstasyonu'na taşıdı. Gördüğünüz gibi böyle fotoğraflı güzel bilgiler de vermiş bu dergimizde. Burada bazı problemler göstermiş. Nasıl çözüleceğine dair birkaç şey. Ve bilim teknikle bilim çocuğun her zaman arkasında bulunan böyle gün batımlarını nasıl gözleyeceğimizi anlatan birkaç bilgi. Burada yine birkaç soru var gördüğünüz gibi ve çözümlü. Ops. Çözümlü birkaç soru ve çözümleri var. Ve burada birkaç kitaptan daha bahsedip kitabımızı bitiriyor. Bu şekilde posterini de göstermiştim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve aşağıdaki like butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.